Hello everybody. Today is Sally. Firon is Yanai. Pideler çıtır çıtır. Hadi bay.
İyi eğlenceler, iyi seyirler.
Ben korona mı oldum lan şimdi? Bacaktan girdim.
Abartma Selçuk.
Bu çocuk leş gibi kokardı, kokmuyor. Tat da yok.
Olaya el koyuyorum ben. Bana bak, sen Canan'la beraber değilsin.
Değilim.
Sen Berna ile beraber değilsin.
Yok abi.
Sen Hayati ile beraber değilsin.
Değilim.
Berna sen benimle misin?
Cengiz abi.
Şansımı denedim, tamam olsun.
Kardeşim şu 2000 lirayı ben artık alayım ha.
Gelsin vereceğim ben ya.
Ne gelsin?
Ödemem.
Gelmezse?
Ödemem. Efendim ben sizden 5000 TL avans isteyecektim.
Karakterime kıyafet alacağım. 1000 lira. Diğer karakterime silah. 1500 lira.
Ben burada kaç karaktere bakıyorum sen biliyor musun?
Zil diyenler.
Çok Güzel Hareketler 2 yeni bölümüyle pazar akşamı Kanal D'de.